Koştur. Yani hani eşim gelmeden bir saat önce hazırlanmaya başladım. Rahattım, acelem yok.
Değil mi sahne?
Mekan aşırı sıcak. Kapalı alan.
Değdi mi bu kadar yola?
Değmedi bence. Çalışmaları yapıyoruz öncesinde. Ve bütün... Arkadaşlar selam. Nasılsınız? Kanalıma abone olanlara teşekkür ederim. Videolarımı beğenenlere, takip edenlere çok sağ olun. Biz bugün Melike Şahin konserine gidiyoruz Köln'e. Fakat ben demin evde hazırlanıyordum. Eşim iş yerindeydi. Sonra e, ben konseri dışarı alanda sanıyordum. O yüzden kalın giyindim. Mont falan da hazırladım. E, eşim de geldiğinde konser açık alanda dedi. Onu dedikten sonra ben kıyafetimi değiştirmek zorunda kaldım. Bu değişikliği de iki dakika içinde <laughs> yaptım. Ay koştur koştur. Yani hani eşim gelmeden bir saat önce hazırlanmaya başladım. Rahattım, acelem yok vesaire vesaire. Onun varmasıyla çıkmamız gerekiyor konsere. Neyse vardı. Ondan sonra ben iki dakika içerisinde hemen elbiseyi değiştirdim.
Çok da güzel oldu.
Teşekkür ederim. Eşim de kombini böyle. <laughs> Benimki de. Şu çantayı alıyorum yanıma. Minicik. Hiç ağır bir şey falan taşıyamam. Sadece müziğe ve e, şeye odaklanmak istiyorum. E, farklı müzik aletlerinin, çalgılarının tınısına. O yüzden hiç böyle fazla ağır hiçbir şey taşımak istemiyorum üstümde. Bu şekilde. Birazdan konser salonunda görüşmek üzere. Konser alanına varmak üzereyiz. Bir on beş dakikamız kaldı. Umarım başlamamıştır. Eşim bugün işten geç çıktığı için biz de biraz yola geç çıktık. Ama yola çıktı, güzeldi. Bakalım birazdan konser alanında görüşmek üzere. Şehrin gece manzarası çok güzel ya.
Hı. Oradan görünüyor mu bilmiyorum da Köln Katedrali çok güzel görünüyor.
Yok aşkım, kamerada o kadar şey çıkmıyor. Oha.
Diva yorgun, gözü bitmez evimde. Bilmezdim senden önce bunu görmezdim. Rüzgarları baharı aymazdım. Ben toy bir
Kar yağdı şu saçlarıma tut elimi varmaz mı? Menzil bize bu nedir ben razı. Senden gelene canım eğlendim. Gözümde gördüm mü gözümde.
Kara gözlüm biz seninle bir ev kursak yemyeşil. Her bazında bahçesinde kumrular mı söyleşir. Cennet oldu tam teninde, can yüreğim iyileşir. Gözlerine baktığımda iki cihan birleşir. Söyle canım tatlı, senin de kalbin seven kalbin. Böyle içime sığmaz
Bilmezdim senden önce bunu bilmezdim. Rüzgarları baharı aymazdım. Ben toy bir beşerdim öğrendim. Üzülme. Var yağdı saçlarıma tut elimi varmazdım. Menzil bize bu nedir ben razı. Senden gelene canım eğlendim. Üzülme. Bilmezdim senden önce bunu değmezdim. Rüzgarları aymazdım. Ben toy bir beşerdim öğrendim. Üzülme. Kar yağdı saçlarıma tut elimi varmazdım. Menzil bize bu nedir ben razı. Senden gelene canım eğlendim. Üzülme. Gördün mü? Üzülme.
Perküsyonda İsmail Altınbaş.
Değil mi sahne?
Mekan aşırı sıcak, aşırı sıcak, havasız. O tamamen boğdu yani. Sadece beni değil, herkes, bir sürü insan o yüzden çıkıyor. Bu ayakta konser olayı kapalı alanda çok kötü bir şey. Çok çok kötü bir şey. Açık alandaysa okey. Ama yani bilmiyorum. Normalde çok sevdiğim bir insan ama sanatçı olarak sahne sanki şey değildi ya. Ne bileyim. Sahnesi belki benim beklediğim kadar güçlü değildi, öyle de diyebilirim.
Nasıl geçti?
Yani konserin müziği
Sen niye bu kadar terledin?
bir kere kapalı alan aşırı sıcaktı. Birkaç kişi, aile falan önceden ayrıldı aşırı sıcaktan. Hatta Melike de sahnede söyledi. Kapalı alan anladık ama bir havalandırma yapın yani. Oraya kaç bin insan gelmiş. İkincisi yani şu anda hani mesela Almanya'dayım ama kaç bin Türk oradaydı. Bu benim hoşuma gitti. Türkiye'den gelen bir sürü insan ya da burada doğmuş insanlar. Ama işte müziğin bizi bir araya getirmesini seviyorum. O çok güzel bir şey gerçekten. Müzik evrenseldir. Bana bir sürü kapıyı, kültürü, farklı dilleri açan ilk, ilk şey müzikti. Çocukluğumdan ilk şey buydu. Müzik ve danstı. O yüzden gelip deneyimlemek çok güzel oldu. Fakat sanki sahne zayıftı. Yani ışıklandırma, ışıklandırma ayrı da yani şeyler neydi? Ee, müzik aletleri, sesler falan.
<laughs> Yok şey, ses akustiği çok kötüydü.
Akustiği çok kötüydü.
Havalandırması berbattı.
Çok kötüydü.
Bu kadın sahnesi normalde bu kadar bence kötü değildir. Şeyi izleyicilerin sesine çok kötü geldi yani.
Bence de.
Bana sesi çok kötü geldi doğru.
Ya bir de örnek veriyorum, ben Sesle Şifa'yla da ilgileniyorum. Orada biz e, çalışmalarda akustik çalışmaları yapıyoruz öncesinde ve bütün salonun akustiğine bakıyoruz ki hani grup çalışmasında işte yedi on kişi oluyor. Öyle bu kadar kalabalık da olmuyor. Niye bu kadar kalitesizdi ben anlayamadım onu. İyi başka bir şey var. İçeride sigara içilmiyor. Bu iyiydi. Sigara içmek için herkes dışarı çıkıyor. Ya ben artık İstanbul'da sigaradan kusmak üzereydim yani. Çünkü insanlar metrodan çıkıyor, direkt yakıyor ve senin suratına üfleye üfleye gidiyor.
O konuda yani beğendim, sevindim bu arada. Hakikaten sigaranın şey yapılmasına, dışarıda içiliyor olmasına. Keşke hiç içilmese, o ayrı.
Şu an mahalleye ne diyorsun? Yemin ederim İstanbul'un Bağcıları gibi ya.
Mahalle burası tam, bence burası Beşiktaş'a benziyor biraz.
Baksana şuraya. Bu saatte açık her yer var. Normalde çoğu yerde bulamazsın.
Biz Bonn'dan geldiğimiz için Bonn bu saatlerde çok daha sakin. Ama Köln'de hareketlilik var biraz.
Gel gel koş sana.
İstanbul'a benzettik.
Hatay Gurmet var, onu göstereceğim.
Hatay mı var?
Koş. Ne diyorsun? Hatay Gurmet.
Yani
Vallahi bilmiyorum. Midemi bozmak da istemiyorum <laughs> açıkçası.
evet, ne zaman dışarıda Hatay döner yesem memnun kalmıyorum maalesef. Ben Hataylıyım. Orada aslını yediğim için. Öyle. İyi akşamlar. <laughs>
<laughs> Dur, burada bitirelim.
Sen istiyorsan dene ama.
Vallahi bilmiyorum.
Dene.